Antalya'da 6 Eylül'de kaybolan ve kaybolduktan 13 gün sonra ormanlık alanda cesedi toprağa gömülü halde bulunan Duygu Çelikten'in katil zanlısı olduğu ileri sürülen komşusu Muğla'nın Fethiye ilçesinde yakalandı. Edinilen bilgiye göre Antalya'nın Muratpaşa ilçesinde yaşayan iki çocuk annesi Duygu Çelikten fatura yatırmak üzere 6 Eylül'de evinden ayrıldı. Doğu Garajı bölgesine fatura yatırmak için gelen Çelikten'i komşusu Veli Ü annesinin hastanede olduğunu söyleyerek otomobilini aldı. İkiliden bir daha haber alınamadı. Telefonlarına ulaşılamayan Duygu Çelikten için ailesi polis merkezine kayıp başvurusunda bulundu. Olayla ilgili inceleme başlatan Asayiş Şube Müdürlüğü Cinayet Büro Amirliği ekipleri 21 Eylül Cumartesi günü Çelikten'in cesedini Kepez ilçesi Aktoprak Mahallesi'ndeki ormanlık alanda yaklaşık 40 santimetre derinliğinde toprağa gömülü halde buldu. Üzeri taşlarla kapatılan cesette bıçak darbeleri olduğu ve bedenin çürümeye başladığı belirlendi. Cesedin olduğu bölgeye stabilize yoldan ulaşılırken şüpheli ya da şüphelilerin cesedi yaklaşık 300 metre ormanın içinde taşıdıkları tespit edildi. Genç kadının cenazesi ise 22 Eylül Pazar günü gözyaşları arasında Kurşunlu Mezarlığı'nda defnedildi. Asayiş Şube Müdürlüğü Cinayet Büro Amirliği ekipleri olayla ilgili şüpheli ve şüphelileri yakalamak için geniş çaplı çalışma başlattı. Çelikten'in katil zanlısı olduğu ileri sürülen Veli Ü'yü her yerde arayan Antalya polisi zanlıyı Muğla'nın Fethiye ilçesinde saklandığı evde yakalayarak Antalya'ya getirdi. Şüphelinin sorgusunun devam ettiği bildirildi.
Dinim İslam, kitabım Kur'an, Nebiyim Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem diyebilmek, merhum Yusuf Sungur kuluna, merhume Seher Demir kuluna, merhume Duygu Çelikten kuluna ve bize son nefese söylemeyi nasip eyle Rabbi.
Olmaz Allah, olmaz, olmaz, olmaz.
Duygu Çelikten'i öldürdüğünüzü dün akşam itiraf ettiniz. Ailesine ne söylemek istersiniz Duygu Çelikten'in?
Konuşmak istemiyorum.
Arkadaşlar hızlı biraz. Hızlı hızlı hızlı.
Leyla Çelikten'e ne söylemek istersiniz?
Sesli atın.
Ne yaptıysa o yaptı zaten.
Torunlarınız var. Torunlarınıza ne söylemek istersiniz?
Onları çok seviyorum.
Çocuklarınıza,
Onları da çok seviyorum.
karınıza, ailenize ne söyleyeceksiniz? Cinayet işlediniz. Şimdi Cinayet Büro